Arkadaşlar, herkese merhabalar. JavaScript eğitiminde 36. videodayız. Bu videomuzda Node.js sunucumuza bir HTML sayfamızdan JavaScript'i kullanarak istek göndereceğiz. Bu isteği gönderdiğimizde bir formdan kullanıcı ismini ve e-mailini alarak bizim sunucumuza göndereceğiz ve bu sunucunun bunu karşılayarak tekrardan o HTML sayfasına dönmesini sağlayacağız. Yani artık sunucumuza bir post isteği göndermeye başlayacağız. Şimdi öncelikle bunu yapmak için bir tane kurmamız gereken paketimiz var. O da bizim npm install cors paketi. Şimdi biz bu cors'u neden kuruyoruz? Herhangi bir localhost'ta ya da HTTPS olmayan bir sunucuda eğer Node.js'e kurduğumuz bir server'a istek atıldığı zaman bu CORS hatasına düşer. Bu hataya düşmemesi için npm install cors'u kurarak tüm isteklere açık olduğunu söylüyoruz. Yani hem HTTP hem de HTTPS olarak. Hem de HTTPS olarak kurulmasına izin vereceğiz. Şimdi npm install cors diyoruz. Bu paketi kuruyoruz. Bu paketi kurduktan sonra projemize dahil etmemiz lazım. Const cors diyorum ve require ile ne yapıyorum? Projeme dahil ediyorum. Şu şekilde cors'u dahil ettim. Daha sonra tüm istekleri kabul etmesi için app.use cors'u burada çağırıyorum. Şu şekilde. Artık ben HTML bir formdan istek gönderdiğimde bunu kabul edecek. Ama bu gönderdiğim isteği karşılaması için öncelikle burada ne yapmam lazım? Bir app get ile çalışıyorduk. Hep URL'den çalışıyorduk. Ama bunun postunu yazacağız. Şimdi burada ne yapıyoruz? App.post diyoruz. Ve postunu yazmaya başlıyoruz. Şimdi burada isim olarak submit form diyebiliriz. Form diyebiliriz. Buradan döneceğiz. Bu bize ne dönecek? Bir res, bir de şöyle bir req, bir de res dönecek. Şu şekilde. Şimdi içerisinde ne yapmamız lazım? Gelen o bilgiyi alıp daha sonrasında kullanıcıya send olarak, cevap olarak göndermemiz lazım. Ne yapıyoruz? Const göndereceğimiz bilgiler neydi? Bir tane isim, bir tane de email'di. Birine name, birine email diyorum. Bu bizim parçalama yöntemimizde JavaScript'te bunu öğrenmiştik. Nereden gelecek bu bilgiler? Req.body'den gelecek. Yani buraya istek atıldığında bu gelen request isteğin içerisindeki body'den biz ne yapacağız? Name ve email alacağız. Buranın içerisindeki body'deki object'in içerisinde biz parçalama için JavaScript'te böyle bir mantık kullanabiliyorduk. Bunu daha önceden görmüştük. Şimdi bunu aldık. Bunu aldıktan sonra bunun boş mu dolu mu olduğunu kontrol etmemiz lazım. Şöyle Name veya email boşsa, gelmiyorsa bize bir cevap dönmesi lazım. Bunda return ne diyebiliriz? Res nokta status diyebiliriz. Ve burada status olarak 400 dönebiliriz. Yani not found hatasını verebiliriz. Send olarak da, yani mesaj olarak da ne diyebiliriz? Kullanıcı ad veya e-posta sorumludur diyebiliriz. Ad veya e-posta zorunludur. Şimdi burada ne yaptık? Bunu bir tekrarlayalım. Öncelikle projemize npm install cors diyerek CORS'u kurduk. Kurduktan sonra projemize çağırdık. Ve projemizin en başında app.use CORS diyerek bu CORS'un direkt olarak tüm istekleri kabul edeceğini burada belirttik. Daha sonra bir önceki videomuzda get ile sadece URL'den bunu kontrol etmiştik. Şimdi bir post isteği göndereceğiz. Yani bir arka planda veri göndereceğiz. Bunun için app.post yazdık. Dedik ki submit form adında bir post isteği gelirse bize bir req, bir response gönder. Bir request, bir response gönder. Şimdi bir önceki videoda biz hep res'i kullandık. Çünkü bir mesaj atıyorduk sürekli. Mesaj atmak için res, request isteğini gelip kontrolünü sağlamak için, içerisindeki bilgileri çekmek için de request. Request herhangi bir veriyi, yani o isteğe gönderilmiş verileri, oradaki o gönderilen dataları çekmek için kullanıyoruz. Res ise mesaj göndermek ya da bir hatayı kontrol etmek için. Biz ne dedik? Request'ten gelen body al. Bu object'i parçala, içerisinden sadece name ve email'i al. Ve daha sonrasında if ile dedik ki name veya email yoksa return res status dön. Bunu 400 olarak dön. Not found yani. Send olarak da ad veya e-posta zorunludur diye dön. Şimdi buraya kadar tamamız. Peki bu yoksa ne olacak? Hemen şöyle altına geliyoruz. Yine res send diyoruz. Ve burada ne yapacağız şimdi? Email ve adı döneceğiz. Şöyle açalım. Ne diyebiliriz buna? Form başarıyla gönderildi. İki nokta bırakalım şöyle. Kullanıcı adı. Kullanıcı adı bizim name'imiz. Boşluk bırakalım. E-posta adresi, göndermiş olan email. Email. Şimdi buraya kadar tamamız. Artık biz burada ne yaptık? Bir post isteği geldiği zaman, submit form adında bir post isteği geldiği zaman bunun içerisindeki request kontrol edecek. Body'nin içerisinde name ve email ile o object'ten parçalayarak alacak. Object parçalamayı JavaScript eğitimlerimizde gördük. Bir önceki videolarımızı eğer izlememişseniz oradan izleyerek object parçalamayı görebilirsiniz. Daha sonra burada ne yaptık?
Name ve email aldıktan sonra if ile kontrol ettik. Dedik name veya email gelmiyorsa res status'tu. Yani cevap olarak, response olarak status 404 ve mesaj olarak da ad veya posta zorunludur. Eğer bu ikisi dolu geliyorsa zaten bu if bloğuna girmeden aşağıya gidecek. Rest üzerinden yine bir send mesaj gönderecek ve form başarıyla gönderildi. Kullanıcı adı, name, e-posta adresi ise email olarak kullanıcımıza gidecek. Şimdi buraya kadar tamamız. Sunucumuz için artık burası tamam. Sunucumuzu burada çalıştıralım. Node index.js 3000 portunda sunucumuz çalıştı. Biz buradan gelip localhost 3000 dersek sunucumuza gideceğiz ama herhangi bir şeyimiz yok. Çünkü şu an için herhangi bir çıktımız vesaire bir şeyimiz yok. Index sayfamızı yapalım. Şöyle. Index.html diyorum. Burada bir form oluşturacağım. Direkt olarak buraya form diyebilirim. Formumun action'ını vermeme gerek yok. Zaten JavaScript ile alacağım. Sadece buna bir ID tanımlayalım. Buna da myForm diyebiliriz. Böyle diyelim. Bunun içerisinde bir tane input'umuz olacak. Name, bir tane de input'umuz olacak. Email. İkisini de oluşturalım. Input text diyelim. Bunun name'e gerek yok aslında. Name üzerinden değil çünkü ID üzerinden alacağız. Buna name diyebiliriz. Placeholder tanımlayabilirsiniz. Kullanıcı adınız diye. Şöyle altına gelen bir input daha tanımlayacağız. Bu da email olacak. Bundan name'ine gerek yok. Bunun da ID'sine email diyeceğiz. Yine placeholder tanımlayabilirsiniz. Buna da e-posta adresiniz diyeceğiz. Şöyle. En altına da bir tane buton atacağız. Buna buton diyebiliriz. Type as submit diyebiliriz. Ve içerisine gönder diyebiliriz. Gönder. Şimdi ne yapacağız? My form submit olduğunda bu verileri alıp sunucumuza göndereceğiz. Şimdi script diyorum. Script dedikten sonra document.get element by id diyorum. Ve bu ID'de myForm diyorum. Ne yapıyorum? MyForm'u add event listener'la dinleyebilirim. Buna submit diyorum. Yani bu form submit olduğunda bana gönder. Yalnız bunu gönderirken burada şöyle bir şey kullanabiliriz. Asenkron bir fonksiyon kullanabiliriz. Asenkron fonksiyon diyorum. Buna eventimi gönderiyorum ve şu şekilde açıyorum. Bakın direkt arrow olarak, arrow function olarak dönmek yerine arrow function neydi? Şu bizim arrow function'ımızdı. Biz böyle arrow function dönebiliyorduk. Bunun yerine direkt olarak ne yaptım? Async bir asenkron fonksiyon olacağını söyledim ve event'ini içerisinde gönderdim. Şimdi burada ne yapacağız? Öncelikle event ile print default diyerek sayfanın yenilenmesini engelleyeceğiz. Event'i bunun için gönderdik. Biz fonksiyon içerisinde event'i gönderebiliyorduk ve bu event de print default dediğimizde sayfa yenilemesini önlüyordu. Şimdi verilerimizi alalım. Const name document nokta get element by id form submit olduğunda name değerini buradan al value olarak alacağız. Bir de neyimizi alacağız? Email'imizi alacağız. Const email eşittir document nokta get element by id. Buna da email diyeceğiz. Burada da bunun value'sunu ne yapacağız? Alacağız. Şimdi bu ikisini aldıktan sonra artık ne yapmamız lazım? Bizim bunu göndermemiz lazım. Şimdi bir önceki videomuzda biz ne yapıyorduk? Direkt olarak JSON placeholder'a fetch ile bir istek göndermiştik. Ama bunun bir header vesairesi yoktu. Şu an Node.js'e göndereceğimiz için buna bir header da tanımlayacağız. Bu header'ı da kendi içerisinde tanımlayacağız. Şöyle yapalım. Const response diyelim. Ve bunun await asenkron bir yapıda yukarıda oluşacak promise'yi, asenkronda oluşacak promise'yi beklemesini söyleyelim await ile. Bunu da aynı şekilde görmüştük. Fetch diyorum. Şimdi fetch isteğim ne olacak? Localhost 3000 submit form. Şöyle. HTTP localhost 3000 portunda neresi? Submit form. Şimdi böyle gönderebiliyorduk isteği ama bunun yanında ne yapmamız lazım? Bizim bir de bu şeyi göndermemiz lazım. Ayarlarını göndermemiz. Metodumuz post mu? İşte header alanında bir application JSON göndermemiz gerekiyor. Content type ile. Bunu da yeni göreceksiniz. Şöyle yaptıktan sonra süs parantezlerimi açıyorum ve bunun içerisinde ayarlarımı göndereceğim. Birinci değerim metot. Bu metot post olarak gidecek. Yani bu istek post olarak gidecek. İkincisi headers. Burada da benim application JSON'u yazacağım yer burası da. Burada content type şöyle iki nokta bırakıyorum. Buna da application JSON diyorum. Şu şekilde. Burada virgülümü mutlaka atıyorum. Ve bunun altında virgülümü yine attım. İçeriği göndermem gerekiyor. İçerik içinse body 2 nokta. İçeriği nasıl göndermem gerekiyor? Stringify olarak göndermem gerekiyor.
Ve stringify'in içerisinde şöyle bir süslü parantez açarak email virgül name virgül email olarak bunu ben gönderebilirim. Şimdi burada da ne yaptığımızı bir açıklayalım. Ama açıklamadan önce burayı tamamlayalım. Bunu bu şekilde gönderdikten sonra artık şunu yapacağız. Burayı kapatıyoruz. Const data await diyoruz yine bunu aynı şekilde. Yani asenkron olan fonksiyonu bekle. Response nokta text. Ve bu datayı ne yapacağız? Alert'in içerisinde basacağız. Yani gelen değer bu aslında. Şu şekilde. Şimdi burada ne yaptık? Öncelikle bir form oluşturduk. HTML'de bir form oluşturduk. Bunu biliyorsunuz zaten. Forma bir ID tanımladık. İçerisine iki tane input'umuzu oluşturduk. Bu input'un birisi name, birisi email. Bir tane buton oluşturduk. Ve daha sonra JavaScript ile dedik ki document get by element my form. Bu forma eriş ve bu formu dinle. Ne özelliğini dinle? Submit özelliğini dinle. Bu form submit olursa bir asenkron fonksiyon gönder. Bu fonksiyonu gönderirken event'i de kendisiyle beraber gönder. Event'te ne dedik? Biz event'in içerisindeki print default'u kullanarak sayfanın yenilenmesini önledik. Dedik ki bu form gönderildiği anda name, ID'si name olan input'un value'sunu al. ID'si email olan input'un value'sunu al. Bu iki değeri buradan almış olduk. Daha sonra dedik ki biz bir istek göndereceğiz. Ama bu isteği bir Node.js sunucusuna göndereceğimiz için bunun post'unu, headers'ını belirlememiz lazım. Dedik ki const response await. Burada oluşmuş asenkronun içerisindeki oluşmuş olan promise'i bekle. Await ile bunu demiş olduk. Zaten bir önceki videoyu izlemişseniz bu söylediğim şeyi çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü biz orada promise'yi kendimiz elimizle yazarak bu asenkronun ne anlama geldiğini görmüş olmuştuk. Burada fetch'imizi gönderdik. Bu fetch'i gönderdikten sonra dedik ki ek olarak bir de biz burada bir ayarlarını göndermemiz gerekiyor. Bu isteğin ayarlarını göndermemiz gerekiyor dedik. Nedir bu ayarlar? Metodu post olacak. Headers'ı content type application JSON olarak gidecek. Body'sinde yani göndereceğimiz veriyi de JSON stringify olarak gidecek. JSON stringify'ın bakın burada zaten kendisi açıklıyor. Bir önceki videomuzu izlemişseniz de JSON stringify'in ne olduğunu detaylı şekilde anlattık. Dedi ki bu stringify'in içerisinde iki değer gidecek. Biri email, biri de name. Şöyle bir süslü parantez açar, ikisini de gönder. Daha sonra dedik ki bu gelecek response'u text olarak bize dönder. Bunu data'nın içerisine at, alert'te göster. Şimdi bir deneyelim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıktı. Node.js sunucumuz şu anda çalışıyor. Şu index HTML'i ben klasör içerisinden açacağım.
Bakın buraya geldi. Konsolumu da açayım. Herhangi bir hata olursa bunu burada görelim. Sunucumuz burada çalışıyor. Sunucuyu mutlaka çalıştırın yoksa hata verir. Ad Eren dedim. Programcı Eren olarak gönderdim. Bakın form başarıyla gönderildi. Kullanıcı adı Eren. E-posta programcı Eren @hotmail.com. Şöyle network bölümüne gelirseniz submit form postunu burada görebilirsiniz. Başarılı bir şekilde 200 ok nereye gitmiş isteğimiz? HTTP localhost 3000 submit form olarak gitmiş. Bu şekilde bizim Node.js sunucumuza başarılı bir istek ne yapmış olduk? Atmış olduk. Herhangi bir değeri boş olarak göndermiş olsaydık gönder dediğimizde ad veya posta zorunludur diyecekti. Ve bu submit formunda 400 bad request hatamızı basmış olacaktı. Bu sayede ne yapmış olduk? Bizim Node.js sunucumuza bir post isteği göndererek ad ve mail isteğimizi göndermiş olduk. Bir sonraki videomuzda bu Node.js sunucumuzu geliştirerek burada update, delete gibi işlemleri yapacağız. Ama bunları yapmadan önce Node.js'te öncelikle bir veri tabanına bağlanacağız. Bu veri tabanına bağlandıktan sonra bir HTML dosyasından bazı kayıtlar oluşturup onları güncelleyip silmesini göstereceğiz. O zaman bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.